Canım kuşçuklarım, hepinize tekrardan selamlar. Ben Green Papi. Bugün sizlerle kuşçuklar Süper Kedilerin oyununu bitireceğiz inşallah bugün. Evet kuşçuklar, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsınız.
Lab Rat, Super Kitties, pounce! Lab Rat and Otto are stealing all the purple flowers in Kittydale Park.
Gerçekten sevinirim. O zaman laboratuvar faresiyle başlayalım kuşçuk.
We're brave. We're smart. We're strong.
We're kind.
Super Kitties, go!
Evet kuşçuklar, başlıyoruz.
Let's get started. We need to collect all the purple flowers in Kittydale Park.
Aha. Müziğin bu arada hiç laboratuvar faresiyle alakası yok.
Way to go.
Niye alakasız müzik koymuşlar? Allah'ım. Evet bu arada kuşçuklar,
Super Kitties never give up.
bu topladığımız çiçekte laboratuvar faresinin Otto'ya yaptığı çiçek bu arada.
Halfway there. Nice.
Bu bilmedikleriniz için kuşçuklar diziyi izleyebilirsiniz.
5 more to go. Almost there. Meowch. Buddy is okay. Follow Sparks' Super Kitty Kit arrow to find more.
İnternette var.
Oh, rats.
Allah. Aha. Ne? Evet. Şey almamız gerek. Bitti.
Bitsy.
Bitsy Boots.
Evet.
Blast off!
Kuşçuklar Allah.
Oh, rats.
Lan. Sürekli üstüme geliyor bu arada.
Let's find...
Aha.
Woohoo! We got them all.
Bakta kaldı.
Great work, friends.
Kuşçuk az önce Bitsi'yi baga soktuk.
We did.
Evet. Devam ediyoruz kuşçuk.
Let's grab more flowers.
Bu arada birinci bölümünü izlemediyseniz onu da izlemeyi unutmayın. Lan. Lan. Şaka mı bu?
Paws out, claws out.
Kuşçuk bugün herhalde bütün karakterleri baga sokacağız.
A super kitty is always brave enough to try. Halfway there. Watch out for Lab Rat.
Ben niye dikkat ediyorum, o dikkat etsin.
Buddy. Purple Witch.
Değil mi? Kuşçuk.
5 more to go.
Niye biz de onlara, kötülere dikkat ediyoruz?
Almost there. That's enough, Lab Rat and Otto.
Onlar bize dikkat etsin.
Oh, rats.
Hep biz onların işini bitiriyoruz.
Possum.
Yani mantık bulamadım bunda. Allah. Bak. Lan. Aa. Saçmalığa bak.
Follow Sparks' Super Kitty Kit arrow to find more.
Onlar niye bizi kovalıyor kuşçuk?
Activate Yard Blasters.
Bizim onları kovalamamız gerekirken.
Oh, rats.
Let's find the lab. Great job, Super Helper.
Evet. Bunu da bitirdik.
So long, Super Kitties.
Nice work. Let's grab more flowers.
Level 3'ten devam ediyoruz kuşçuk.
Super Kitties, go!
Bakalım Sparks'ı da bug'a sokacak mıyız?
Nice. That's enough, Lab Rat and Otto.
Veya da Ginny'yi.
Jimmy. Well done.
İnşallah sokmayız.
Parkour power.
Aha.
Good job. You need help to get past that obstacle. Follow Sparks' Super Kitty Kit arrow to find more.
Evet kuşçuk.
Halfway there.
Evet Allah. Gelme.
5 more to go. Almost there.
Ha, nerede bizim ufaklık Bitsy? Buradaymış. Ama şuradakileri de alalım önce bir. Ha, tamam şimdi.
Let's find the last one. Look for the Bitsy.
Evet kuşçuklar.
Bitsy Boots.
Haydi bu seviyeyi de geçtik.
You did it!
So long, Super Kitties.
Şimdi bir level kaldı laboratuvar faresinin. Ondan sonra sıradaki kötümüze geçiyoruz.
Final level. Let's grab more flowers.
Evet, daha fazla çiçek alalım. Çiçek toplayalım.
Way to go.
Evet.
Bitsy Boots. Blast off!
A super kitty is always brave. Me, ouch.
Ya ne vuruyorsun?
Bitsy is okay.
Yes!
Bize havalara giriyor ha.
Super kitties never give up. Halfway there.
Kuşçuk bir tık komiğime gitti de. Ha, bir dakika. Body'yi alalım.
Buddy.
Şuradan bas.
Blitz!
Hop, bike.
Follow Sparks' Super Kitty Kit arrow to find more.
Allah, bir dakika.
Possum!
Aha.
Let's find the last one.
Evet, son bir tane kalmış. O da nerede? Nerede? Şurada mı? Yes.
Possum! Thank you for your help.
Ve bitti bu
So long, Soup.
kısımda bitti.
Here you go. This spray will fix things.
Spending time with friends is always fun, no matter what you do.
O bölümde laboratuvar faresi tüm çiçekleri eziyordu sırf Oto'nun çiçeği ezildi diye. Tüm çiçekleri eziyordu. Bu arada kuşçuklar, Süper Kedilerle ilgili bana istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz.
Mr. Puppy Paws. Super Kitties pounce!
Yani Türkiye'de yayınlandığı kadarıyla her şeyi sorabilirsiniz.
Mr. Puppy Paws is stealing all the tennis balls in Kitty Dell Park. We need to get them first. Paws in, Super Kitty.
Bay Yavru Pati ile devam ediyoruz ve bu arada son kötümüz.
We're brave. We're smart.
We're strong.
Yani bundan sonra bitiyor oyun.
We're kind. Super Kitties, go!
Super Kitties,
Evet. Burada da tenis topu topluyoruz.
let's get started. We need to collect all of the tennis balls in Kitty Dell Park. Paws out, claws out.
Aha geliyor.
Hop.
Activate Yarn Blasters.
Vurduk şeyle. İplik ateşleyicimizden vurduk onu.
Halfway there.
Etkisizleştirdik. Abi.
That's enough, Mr. Puppy Paws.
Oyunda saçma mantıklar var böyle.
Follow Sparks' Super Kitty Kit Arrow to find more.
Saçma şeyler var.
That's enough, Mr. Puppy Paws.
Allah. Bak daha karakteri görmeden vuruyor bu arada otomatik. Onu algıladığı zaman vuruyor.
5 more to go. Almost there. Bitsy.
Bu da çok saçma.
Bitsy Boots, blast off!
Allah. Aha. Son dördü de buradaymış.
Let's find the last one.
Evet kuşçuk.
Woohoo! You got them all. Great work, friends.
You win this time, Super Kitty.
We did.
Evet kuşçuklar, devam ediyoruz.
Let's get those tennis balls.
Şimdi toplarımızı toplamaya <laughs> devam edelim.
Paws out, claws out.
Oh. Avlıyor. Ne avlıyorsun lan? Ben varken kimse avlamayacak, tamam mı? <laughs> Şaka şaka. Ah, öyle vururlar seni.
Activate Yarn Blasters.
Allah bir dakika.
Activate Yarn Blasters. Halfway there. Super Kitties never give up.
Kontroller de bu arada çok sinir bozucu. Aha.
That's enough, Mr. Puppy.
Body al. Şuradan duvarları kıra kıra gideceğiz yine.
5 more to go. Almost there.
Evet bir dakika. Görmedim. Aşağıda varmış. Ve diğer ikisi de burada.
Well, well, well. Super Kitties.
Let's find the last one. Great job, Super Helper.
Evet kuşçuklar.
You win this time, Super Kitties, but I'll be back.
Son iki seviyemiz kaldı. Evet.
Nice work. Let's keep going. Let's get those tennis balls.
Evet kuşçuklar.
Super Kitties, go! Nice.
Bu arada oynamadıysanız Ducky'nin Konteyner Parkuru 3'ü de oynamayı unutmayın.
Uh-oh, there's Mr. Puppy Paws.
Oynaması tamamıyla ücretsiz.
Halfway there.
Ve hatta oturum açmaya da hiç gerek yok.
Bitsy.
Yani gönderiler kısmındaki linkten direkt oynayabilirsin.
Bitsy Boots, blast off!
O linki kuşçuklar üstüne çizip sonra orada
Follow Sparks' Super Kitty Kit arrow to find more. 5 more to go. Almost Jimmy.
adrese git diye bir tuş var, ona basmanız gerekiyor. Bende maalesef tıklanmıyor linkleri direkt.
Parkour power.
Onun için kuşçuklar doğrulama istiyor maalesef.
Well done. Let's find the last one. Look for the Bitsy.
Bitsy Boots,
Evet.
You did it!
You win this time, Super Kitties, but I'll be back.
Final level.
Evet kuşçuklar, son seviyemiz ve bundan sonra oyunumuz bitiyor artık.
Let's get those tennis balls.
Allah bir dakika. Lan!
Meowch! Sparks is okay.
Possum!
Bak bak.
Super Kitty Kit meow!
Evet kuşçuklar, bakın süper kedi cihazımızdan geçtik. Hop, burada da geçtik. Bakın zaten oklarla gösteriyor onun geçebileceği yerleri.
Good job. That's enough, Mr. Puppy Paws.
Evet.
Halfway there.
Aha, şuradan da geçebiliyoruz.
Way to go. Follow Sparks' Super Kitty Kit arrow to find more.
Aha, bir dakika.
Jimmy, that's enough, Mr. Puppy Paws.
Lan.
Parkour power.
Bir dakika.
Super Kitties, go!
Hop, buraya şey lazım. Body lazım. Bir dakika. Nerede? Nerede bu arada? Aa, bir tanesi burada. Öteki de
Let's find the last one.
o az önceki mekanda.
Look for the other Super Kitties. They can activate Yarn Blasters.
Tamam, bir git.
Buddy.
Ha, tamam, şimdi şurayı kırıp oradan son topumuzu da alabiliriz ve oyunumuz bitti.
Possum! Thank you for your help.
Koşacak. Bitirdik oyunu.
You win this time, Super Kit.
Hey, Mr. Puppy Paws. Cat.
Evet kuşçuklar, burada Bay Yavru Pati ilk defa bir tenis topunu yakalıyor.
Yes, finally, I caught one.
Evet kuşçuklar, bu arada videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Sevgiyle kalın. Oyunumuz burada biter.
Possum job, Super Kitties! We've returned everything where it belongs. Way to go!